Geliyor mu sesim?
Hah, geliyor. Selamlar, hoş geldin Sefa.
Selam, hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Eee, ne haber Sefa?
İyi, sizden ne haber? İyisiniz.
İyi, ben de iyiyim. Eee, ne söyleyeceksin bugün bize?
Ne söylememi istersiniz?
Ne vereyim abi be?
<laughs>
Aynen, yani ne tarz düşünüyordun?
Yani çoğu tarz var ya, türkü, pop, slow falan
Hadi türkü söylesin bu o zaman demişler. Türkü söyler bu demişler. Sen türkü söyler misin?
söylerim.
O zaman sendeyiz.
İstediğiniz bir türkü var mı?
Ya ben türküleri çok bilmiyorum açıkçası. Eksesin var mı bildiğin?
Türkü mü?
Evet.
Yok ya.
Hımm.
Tamam, ben bir tane gireyim o zaman.
Tamam.
İsmini de verirsen gireceğin şarkının güzel olur.
Ee, şey yapalım.
Bilmiyorsun galiba.
Ee, öf öf yapalım ya da ya. Öf öf yapalım.
Ne yapalım?
Öf öf.
Okay, tamamdır. Öf öf olsun.
Ya da şey de yapabilirim. Ee, tamam ya, öf öf yapacağım. <laughs> Tamam.
Öf öf.
Aramıza girmiş dağlar denizler, dağlar denizler. Gelemem diyorum öf öf, sen gel diyorsun. Kar yağmış yollara, örtülmüş izler, örtülmüş izler. Bulamam diyorum öf öf, sen bul diyorsun. Sen bul diyorsun. Bulamam diyorum öf öf, sen bul diyorsun. Sen bul diyorsun. Sanma bu sevgimi sence yaygara. Ne dertler bıraktın öf öf, hep sıra sıra. Sen yoksun ya böyle ıssız Ankara, sessiz Ankara.
Duramam diyorum efem, sen dur diyorsun. Sen dur diyorsun. Duramam diyorum efem, sen dur diyorsun. Sen dur diyorsun.
Harikaydı.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gerçekten harikaydı. Çok teşekkür ederim katıldığın için.
Ya rica ederim. Şey, bir ara gülesim geldi. <laughs> Bir tanesi yazmış elli T L gitti falan diye de. Ee, şey diyeceğim.
Heh.
Ben eğer bu arada bütün dinle, dinleyen arkadaşlardan e, arkadaşlara teşekkür ediyorum. Heyecanlandım da biraz. Eğer kazanır kazanırsam falan hani e, onu da rica edersem arkadaşlarımızdan yine birine, chatten birine gönderirseniz çok mutlu olurum.
<chuckles> Hayırsever bir arkadaşımız.
elli T L borçlandı daha demin.
Ha?
<laughs>
Yok, hayırsever değil de ben çalışıyorum. İhtiyacım yok yani.
İyi, harika, süpersin.
Vay be.
<laughs> Tamam.
Tamamdır. O zaman sen kazanırsan ikinciye veririz.
Olur, ikinciye verelim.
Tamam. Çok teşekkür
Ama chat'tekiler daha hevesli geldi bana ama yine de siz bilirsiniz.
Kanka öyle olursa sen birinci olursun işte çete verirsek.
Yok, hiç sıkıntı.
<chuckles>
Tamam, aynen siz dediğiniz gibi yapın.
Aynen.
Ee, doğru.
Kesin yüzde yüz birinci yapar yani.
Tamam. <laughs> Yok baba, estağfurullah. Daha şey, ilk arkadaş da çok iyiydi. Onu da çok beğendim bu arada.
İyi, iyi bakalım. Teşekkür ediyoruz Sefa. Çok memnun olduk. İyi ki katılmışsın.
Rica ederim. Ben- Biz de memnun olduk. Yani ben de memnun oldum. Teşekkür ederim.
<chuckles> Kendine iyi bak.
<laughs> Sağ olun.
Görüşürüz.
Çekiyorum.
Gelsin bakalım.
Eren Can Güloğlu yirmi beş.
Ercan.
Ercan mıymış? Pardon.
<chuckles>
<laughs> Pardon, pardon.
Aynen.
Ercan yalnız.
Lütfen. <laughs>
<chuckles> Eee
Ya biri bir Ercan diyorlar, bir Ercüment diyorlar, bir Eren diyorlar abi ben olmuyor böyle. Merhaba.
Merhabalar. Ha, özür dilerim ya. O s- minik bir şey yazmam gerekiyordu da. Ercan, eee, nereden geliyorsun Ercan?
Hı, yok problem değil. Tabii. Ben mi?
Gelmiyorsun da nereden katılıyorsun?
Kocaeli'den.
Ben sürekli geliyorsun, geliyorsun deyip duruyorum.
Kocaeli'den katılıyorum.
Kocaeli'den katılıyorsun. Hımm.
Hı hı.
Ne söyleyeceksin peki?
Yani iki tane hazır parça var. Ee, bir, bir telefon hani Hakan Altun'un. Bir de Yüreğinden Tut.
Okay. Eee, yani sen hangisini istersen onu sö Telefonu söyle.
Hangisini söyleyeyim? Siz söyleyin. Tamam.
Okay. Eee, başarılar diliyorum o zaman sana.
Ee, ben söyler Tamam teşekkür ederim.
Hah.
Ben söylerken sizi duyamayacağım şu an. Mikrofonu çıkartacağım çünkü mikrofon kalitesi kötü. O yüzden.
Tamamdır. Tamamdır.
Tamam. Hadi bay bay.
Başarılar. Hadi baybay.
Sağ olun.
Çekiyorum.
Gelsin bakalım.
Burak Serbest.
Merhabalar Burak.
Merhaba.
Nasılsın Burak?
Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim. Ne yapıyorsun?
İyi, işte şarkı yazıyorum.
Hmm, düştü.
O kadar.
Bir dakika.
Ha, düştü mü?
Aynen. Hemen ilgilenirim.
Tamam. Gitti valla.
Burak.
Burak.
Bir anda yerinden attı galiba ya. Benim internette bir problem.
Telefonda mısın?
Evet evet telefondayım.
Tamam. Şimdi gitmez.
Tamam.
Ee, ne söyleyeceksin Burak?
Ee, yaklaşık bir on beş yirmi dakika önce yazdığım bir tane şarkıyı okuyacağım. Emir diye bir arkadaşımla birlikte yazdık.
Allah Allah. İyi.
Evet. Umarım beğenirsiniz.
Merak, meraklar içerisindeyim. Başarılar diliyorum o zaman.
Çok teşekkür ederim.
İsmi var mı şarkının?
Çok sağ olun. Vallahi daha isim bile koymadık. Onu bile söyleyeyim yani sana.
Tam şarkının adı Burak olsun o zaman.
<clears throat> Tamam Burak olsun.
<chuckles> Hadi bakalım kolay gelsin.
Çok sağ ol.
Oh. Özlediğini söyle, bak gözüme, yalnızlıktan korkar gibi, sevdaya koşar gibi. Sakın durma, geri adım atma, herkese inanma. İki kişiyiz bu yolda. Sakın durma, geri adım atma, herkese inanma. İki kişiyiz bu yolda. Özlediğini söyle, bak gözüme, yalnızlıktan korkar gibi, sevdaya koşar gibi. Sakın durma, geri adım atma, herkese inanma. İki kişiyiz bu yolda. İki kişiyiz bu yolda.
Yapamadım. Ve gelsin bakalım.
Çekiyorum.
Tamam. <laughs> Salak Sponge.
Rangelo.
Se Rangelo merhaba.
Rangelo.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ne haber?
Anladım, hakkım yendi.
Ne hakkını yendi ya?
Yenmedi çekilişte.
Ben tam şarkıya girecektim, heyecanlanmıştım. İki haftadır bu an için bekliyordum, beni attın.
Ama senin sesin gelmedi. Ondan seni attım.
Anladım, şu anda geliyor.
Geliyor. Niye bağırıyorsun?
Yok, bağırmıyorum şimdi.
İyi. Ee,
Ya ben ben şarkınıza normalde Baliciyim şarkısıyla katılacağım. Ama sonradan fikir değiştirdim. Başka bir şarkıyla katılma imkanım var.
yok.
Ama saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın şarkısını söyleyeceğim.
Yok.
Hakkım yeniyor.
<laughs> Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamış. Oğlum bu şarkı beni anlatıyor ya.
Bilemem artık, ben lafı ortaya atıyorum. Söyleyebilir miyim, söyleyemez miyim?
Nerelisin? Memleket nere? Memleket, memleket.
Ben Artvin.
Artvin. Meslek?
Torba.
Torbacı mı? <laughs> Ne?
İyi kazancı var mı?
Aynen. Parası nasıl?
Part time olarak yap.
<chuckles> İyi bakalım. Tamam hadi başarılar diliyorum. Adın neydi bu arada senin?
Rangelov sıfır altı.
Gerçek adın.
Gizemli sıfır altı.
<laughs> Ya oğlum yürü git ya. <laughs> Tamam hadi bakalım başarılar o zaman.
<clears throat> Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın. Haberin var mıydı benden, beni bana komamışsın. Keşke seni görmeseydim, gönül verip sevmeseydim. Lal olaydı ağzım dilim, keşke çirkin demeseydim. Eller havaya çek. Ah o saçlar taranır mı, sarı renge boyanır mı? Bu kadar yeter ya.
Ya hayır bu kadar yetmez. Devam et hadi hemen.
Ya vallahi iki haftadır bu yarışmaya gireceğim diye pirinç pilavı yiyorum. Gözlerim karardı. Yani enerjim bitti.
<chuckles> Ya benim sinirimi bozma uzat.
Tamam. Gidip de ya dele vardın, gönlüm buna dayanır mı? Keşke seni görmeseydim, gönül verip sevmeseydim. Lal olaydı ağzım dilim, keşke çirkin demeseydim. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür
Ağzına sağlık.
Oylarınızı bekliyorum.
ederiz.
Buradan Bursa'daki halama selamlarımı gönder.
Başka?
Teşekkür ederim. Rusya'daki dayıma da selamlarımı gönder.
Başka?
seksen bir ile de selam.
Tamam hadi. Allah'a emanet ol.
Teşekkür ederim. Beyler chat oylamayı bekliyorum. Bu kız olayını dağıtacağız artık.
Prim kasma kasma.
Ya be, yürü git. Gangelo görüşmek üzere.
Görüşürüz Ragil'im.
Ama bir şey söyleyebilir.
Söyle bakalım.
Bir şey. Görüşürüz.
<laughs>
Attım attım bu espriden sonra.
Anna, Anna bir şey söylemeler mi diyor. Bir de sesim absürt bir sesi var. <chuckles> İyi hadi bakalım. Oylama gelsin. Dırırın tın.